Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün fırında top köfte yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçelim. Yarım kilo kadar kıymam var. Şöyle 2 tane soğanı rendeledim. 2 diş de sarımsak. Şöyle elimle. 1 çay bardağı galeta unu. Bir tane yumurtanın sarısı. Bildiğimiz klasik köfte tarifi. Yine burada baharatlarım. Baharatlar isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Bunu güzelce yoğuracağız şimdi. Köftemi yoğurdum arkadaşlar. Şimdi güzel köftelerimi top haline getireceğim. Şöyle elimi hafif ıslattıktan sonra büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de verebilirsiniz. Ben top halinde bu şekilde yapıyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini aynı şekilde veriyoruz. Şöyle köftelerimin hepsini aynı şekilde yaptım. Tavamı ocağın üstüne koydum. Isındıktan sonra şöyle her tarafını güzel bir şekilde mühürleyeceğim. Hiç yağ koymadım. Ocağımı da kıstım arkadaşlar. Tavam ısındı zaten. Şöyle güzel her tarafı güzel bir şekilde mühürlensin. Şöyle.
Bir taraftan köftelerimiz mühürlenirken ben de patateslerimi şöyle küçülttüm biraz. Bazısını ikiye böldüm, bazısını üçe böldüm. Evde sizin küçük patatesiniz varsa hiç bölmeye de gerek yok. Daha da lezzetli olur. Şöyle az bir şey de yağ dökerek karıştırıyorum ve fırına veriyorum. Önce patateslerimiz bir 10-15 dakika kadar fırında pişsinler. Fırınım zaten ısınıyordu. Hemen fırınıma koyayım. Köftelerimin de sonlarını pişiriyoruz. Şöyle her tarafı mühürlenecek şekilde pişirelim arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir yemek oluyor. Arkadaşlar, YouTube kanalımı izlemiyorsanız takip almanızı rica ediyorum. Küçük de olsa yorum, beğeni bırakmanızı istiyorum. İnşallah bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar kamerayı açmayı unutmuşum. Bir kaşık domates salçası koydum ve inceltiyorum sıcak suyla. Baharat atmıyorum. Zaten köftemizde bütün baharatlar var. Hiç gerek yok. Yeterli bu kadar. Birazcık tuz atacağım.
Arkadaşlar şöyle patateslerim pişti. Hemen hızlıca yapacağım. Üst katımızda inşaat var. Matkap sesi geliyor. Eğer videoya çıkarsa o ses kusura bakmayın. Hemen böyle köftelerimi de döküyorum. Şöyle patateslerim de pişti. Köftelerim de aşağı yukarı pişti. Şimdi sosumu da şöyle domateslerimi üzerine dizeceğim. Yağlı kağıdımı da ıslattım. Şöyle bir 10 dakika 15 dakika fırınınızın ayarına göre, siz fırını daha iyi bildiğiniz için kendi fırınlarınızı. Ben hemen sıcak fırınıma koyuyorum. Evet, şöyle fırınımdan çıkardım. Yemeğim çok güzel pişmiş. Şöyle üzerine rendelediğim kaşarımı dökelim. Kaşarlar kızarıncaya kadar daha tutalım. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Biraz acele ediyorum arkadaşlar, matkap sesi gelmesin diye. Matkap sesi durduğu anda çekmeye başlıyorum. Hemen tekrar fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırından çıkardım. Hemen servis yapacağım. Şöyle. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere.